Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Kardeşler, Allah Azze gecemizi hayır etsin. Allah Azze ve Celle bizi hayır üzere bir arada tutsun. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı İslam üzere sabit kılsın. Şimdi kardeşler, bildiğiniz üzere biz cehalet konusunda bir silsileye başlamıştık. İnşallah bu hafta da cehalette bayrağı diken, yani dinin aslında müşrikleri Müslüman gören ama muvahhid Müslümanları harici gören, bidatçı gören, bugün insanları cehenneme davet eden, vahiylerini şeytandan alan hocalardan birine değineceğiz. Bunlardan bir tanesi de kardeşler Ubeydullah Aslan. Allah Azze ve Celle kendisine hidayet etsin. Hidayet etmiyorsa Allah Azze ve Celle onu helak etsin kardeşler. Şimdi kendisi normalde kardeşler bizim gibi müşrikleri tekfir eden, asıl dini, dinin aslını elde etmiş, muvahhid bir şekilde Allah Azze ve Celle ibadet etmiş insanları cehaletini mazeret görmez. Bizleri harici görür. Ama iş avama inince, bu toplumun müşriklerine inince bunları cehaletiyle mazur görür kardeşler. Bu adaletin timsali değildir kardeşler. Çünkü bir şey mazeret ise bunu bu toplumda yapsa cehaletiyle mazur sayılır. Bizim gibi insanlar da yaptığında cehaletiyle mazur sayılmamız gerekir. Ama bizlere havariç der, bizlere bidatçı der, bizlere cehennem köpeği der. Ama bu toplumda Allah Azze ve Celle'nin hakimiyet yetkisini, Allah Azze ve Celle'nin teşri yetkisini Allah'tan gayrısına verenleri ne yapar kardeşler? Bunları cehaletiyle mazur görür ve bunları Müslüman görür. Ve bunlar yine bunların ağa babası kardeşler Abdullah Yolcu. Bunlar oy kullanmayı ne görür kardeşler? Bunlar oy kullanmayı vacip görür. Oysa oy kullanmak vacip olsaydı parlamentoya girmek kardeşler ne olurdu? Farz ayın olması gerekirdi. Oysa oy kullanmak kardeşler nedir? Şirktir. Bu noktada cehalet, taklit yoktur kardeşler. Oy kullanma isim olarak kapalı olması, hafi olması ameli yapanların müşrik olmadığını gerektirmez. Çünkü ilim amelden önce gelir. Bir insan bir am- amele dökülmeden, bir işe koyulmadan onun ilmini araştırmak zorundadır. Ki şu an vakada oy kullanmanın hükmü kardeşler nedir? Apaçık olmuştur artık, beyan olmuştur. Çünkü bunlar bu işi gizlemiyorlar. Alenen bütün mitinglerinde egemenlik milletindir diye sloganlar atıyorlar. Peki Egemenliğin milletin olmasının amaç nedir kardeşler? Bunlar hüküm noktasında parlamentoya git, gitmeye gerek yok. İşte beş yüz seksen tane, yıl yıl değişiyor, beş yüz otuz tane, beş yüz ilahiri sahte ilahlar var. Bunlar halkın nedir kardeşler? Vekaletini alıyor. Halklar da oylarıyla bunları temsil, oylarıyla bunları seçiyor. Bunlar da insanlara kanun yapıyor. Yaptığı kanunlar ne kardeşler? Zinanın serbest olması, içkinin serbest olması, faizin yüzde dörtle vatana millete helal hoş olması gibi Allah muhafaza. Bu tür şeyler yapıyorlar. Yine bunlar Allah Azze ve Celle'nin gazap ettiği, Allah Azze ve Celle'nin öfkelendiği, Allah Azze ve Celle'nin kim onları dost edinirse o da onlardan dediği insanlarla dost, onlarla ahbap oluyorlar. Ve onlarla birlikte onlar bizim kadim dostlarımızdır diyorlar. Ama iş muvahhidlere gelince ya bu muvahhidleri fikir özgürlüğü, demokrasinin şartlarından olmasına rağmen bunu aldırış etmeden bu muvahhidleri zindanlara atıyorlar. Bunları susturmaya çalışıyor. İşte bu Ubeydullah Aslan gibi, Abdullah Yolcu gibi belamlar ise Allah Azze ve Celle'nin nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlar. Evet, bu kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah fec fec, Allah Azze ve Celle zaman zaman ne yapıyor kardeşler? Muvahhidlerin dilinde bunların batılını ne yapıyor? Sürekli, her zaman ortaya koyuyor kardeşler. Her dönemde Allah Azze ve Celle birilerini zindana attırır, birilerini dışarı çıkartırır. Bunların batılını tekrar bunların yüzüne vurdur. Yani bugün bizlerimizin bu hakkı söyleyenlerin sayısı hiçbir zaman azalmayacak kardeşler. Birimiz gitsek birimiz geleceğiz. Çünkü bu din bizlerle gelmedi ki tekrar bizim gitmemizle bu din bitsin. O yüzden her dönemde Allah Azze ve Celle ahdini yerine getiren muvahhid Müslümanlar olacaktır. Ve bunlar da her dönemde batılın karşısında ne olacak kardeşler? Tabiri caizse onların kafalarını patlatırcasına hakkı onlara söyleyecekler kardeşler. Onlar da aynı o Mekkeli müşrikler gibi hakkın karşısında ne yapacaklar? Kulaklarını tıkayacaklar. Ama o kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Bunlar kardeşler bir takım meselelerde ne yapıyorlar? İnsanların akıllarını bulandırmaya çalışıyor. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin fıtratının peşine düştüğü, insanların tevhidi peşine düşen insanların akıllarının üzerinde şeytan hiçbir etkisi yoktur. Niye şeytan hiçbir etkisi yoktur dedi kardeşler? Çünkü bunların vahiy kaynağı Allah Azze ve Celle'nin kitabı değil. Bunların vahisi şeytandan besleniyorlar. O yüzden iman etmiş insanlar üzerinde şeytan hiçbir etkisi olmayacak kardeşler. O yüzden biz bunların getirdiği gibi bugün bu sistemde halkları ne görmüyoruz kardeşler?
Cehaletiyle mazur görmüyoruz. Velev ki bunların dediği gibi bunlar yol yapıyor, bunlar iyi niyetli, bunlar güzel niyetli. İnnemel amelu bin niyet, ameller niyetlere göredir hadisini alıp istismar edip kendi heva ve heveslerine göre yorumlamaya çalışsalar da kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin kitabı, Resulullah'ın sünneti ve selefin menheci ortadadır. İnnemel amelu bin niyet. Ameller niyetlere göre hadisi kardeşler haramlarla dahi bile geçerli değildir. Bir insan çocuk sahibi olmak nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle övdüğü bir şeydir. Allah Azze ve Celle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın övdüğü bir şeydir. Ama bir insan çocuk sahibi olmak için gidip zina yaparsa bunun ameli bunu kurtarmayacak. Yine Allah'ın mescitlerini onarmak, Allah'ın dinine yardım etmek, fakirleri gözetmek, yolda kalmışların sıkıntısını gidermek nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle'nin sevdiği salih amellerdendir. Ama bir insan bu amelleri yapmak için gidip faizden para çekerse, bu amelleri yapmak için gidip iddia oynarsa, şans oyunları oynarsa kardeşler bunların amelleri bunlara fayda vermeyecek. Tam tersi bir insanda yol yapsın diye, hastane yapsın diye, sözde onlara böyle bir niyetler olmamasına rağmen şeriat getirmek için bunları desteklese, bunların niyeti ne kadar halis olursa olsun ki niyetlerinin halis olduğuna biz iman etmiyoruz. Bunlar kardeşler dünyada yapa geldikleri boşa gitmiş olanlardır. Çünkü Allah Azze ve Kehf suresinde "Kul hel nunebbiukum bil ahsarina a'mala", size sonuç bakımından en çok hüsrana uğrayanlara haber veririm mi? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ ف۪ي حَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنْئًا. Onlar dünya hayatında çabalarlar, güzel işler yaptıklarını zannederler ama yapa gelmiş oldukları kardeşler boşa gider. Niye? Çünkü bunların bir, imanları yok. İki, yaptıkları şeyler Resulullah'ın metodu değil. Yaptıkları şeyler nebevi bir metot değil. Yaptıkları ameller Kur'an ve sünnete uymuyor. Oysa ki Kur'an ve sünnete uymayan takva kardeşler ne değildir? Takva değil.